Merhaba arkadaşlar, fiiller testi ile karşınızdayız. Sorulara başlayabiliriz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diye bir soru karşımızda. Kılış fiili diyor A şıkkında. Kılış fiilinde ne yapıyoruz? Mesela temizledim diye bir sözcük. Temizledim. Fiilin hemen önüne onu kelimesini getirebiliyorum. Onu temizledim. Oluyor mu? Oluyor. İradem var mı? Değil mi? İradeyle alırım bir yere temizlerim. Eğer irade varsa onu kelimesine getirebiliyorsam biz buna ne diyoruz? Kılış fiili diyoruz. Şimdi baktığımızda soruya birleştiriyor. Onu birleştiriyor. Onu kelimesini getirebildim mi? Getirebildim. İrademle mi gerçekleştiririm birleştirme işlemini? İrademle geç gerçekleştiririm. Dolayısıyla burada kılış fiili vardır diyorum. Basit zamanlı fiil bir kipeki varsa biz buna ne diyoruz? Basit zamanlı fiil diyoruz. Hemen baktığımda katıyor diyor ya da birleştiriyor. Baktığımda sadece yor. Şimdiki zaman kipini almış. Dolayısıyla basit zamanlı fiil diyorum. Birleşik zamanlı fiil en az iki kipeki alırsa biz buna ne diyeceğiz? Birleşik zamanlı fiil diyeceğim. Soruya baktığımda iki kipeki alan bir fiil göremiyorum. O halde cevap C şıkkı. Ek eylem almış isim. Ek fiilin iki görevi vardı. İsme gelip yüklem yapar, fiile gelip birleşik zamanlı yapar. Hemen bakıyorum. Kuruludur, kurulumak diyemem. İsimdir. Yüklenme, yüklem. Yüklem isimse direkt buraya ek fiil diyebilirim. İsme gelmiş bir ek fiil görüyorum. Haber kiplerinden biriyle çekimlenmiş fiil. Evet, haber kipleri zaman anlamı veren kip ekleri demekti. Gelecek zaman, geniş zaman, şimdiki zaman, geçmiş zaman gibi. Buraya baktığımda yor eki nedir? Bir haber kipidir. Bunu da gördüm. O halde cevabı ne dedim? Ceyhan dedim. Diğer soruya geçtiğimde bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiil değildir? Soruya baktığımda makmek eki alıyor mu? Onu deneyeceğim. Mahvetmek, fiil, istifa etmek, fiil, aşık olmak, fiil, unutmak, fiil. Şimdi hocam burada götürmek, bu da fiil diyebilirsiniz. Ama bizim ma, ış, mak eklerimiz vardı. Bunlar nelerdi? İsim fiil eklerimizdi. Buraya baktığımda mame ekini aldı mı? Aldı. Bir sözcük maışmak eklerinden birini alırsa artık o isim olur arkadaşım. Dolayısıyla götürmeyi sözcüğü isim oldu. Cevap Denizli oldu.